Merhaba, bugün lipödem tedavisini bir plastik cerrah doktor arkadaşım Ali Kızılkaya ile birlikte konuşacağız. Biliyorsunuz lipödem kadınların gerçekten korkulu rüyası ve son zamanlarda hem sağlık çalışanlar arasında hem de hastalar arasında bu konudaki farkındalık her geçen gün artmakta. Öncelikle merhaba Ali, bugün senin muayenehanene konuk olduk ve bir plastik cerrah gözüyle, bir kalp damar cerrahı gözüyle lipödem tedavisini birlikte konuşacağız.
Selam, merhaba. Hoş geldiniz.
Daha önceki bir iki videomuzda lipödemle ilgili ben izleyicilerimizi bilgilendirmiştim. Lipödem bildiğiniz gibi özellikle kadınlarda bacakların üst kısmı ve basenlerde anormal, simetrik yağ depolanması şeklinde seyreden bir yağ metabolizması bozukluğu. Hastalarda hem vücutlarının alt kısmının üst kısmına göre orantısız şekilde daha kalın olması söz konusu, hem de dokunmakla ağrılı bir durum var. Yani hem anormal yağ depolanması hem de beraberinde bir yangısal reaksiyon olduğu için bir ağrılı yağ birikmesi hastalığı olarak da bilinmekte. Bir plastik cerrah gözüyle bu hastalar sizlere nasıl başvuruyorlar ve kendilerini nasıl ifade ediyorlar?
İlker, öncelikle hoş geldiniz. Güzel bir akşam hakikaten İzmir için. Lipödem de hani İzmir'de belki konuşulması sadece İzmir için değil ama dünyada çok konuşulan bir hastalık. Ben bunu biraz önce seninle sohbette de ifade ettiğim gibi hastalardan öğrendim. Yani biz bunu plastik cerrah olarak bize yağ metabolizma bozukluğu olarak gelirdi. Ya da işte anormal yağlanma, ağrılı yağlanma, bizim ağrılı selülit dediğimiz tabloydu bu. Ancak özellikle yurt dışından liposuction için başvuran hastalardan tanıdan biz ne olduğunu öğrendik. Ben kendi adıma bunu söyleyeyim öz eleştiri olarak. Lipödemi terminolojik olarak biliyorduk ama çok fazla hasta izole tanıyla gelmiyordu bize. İşte bacaklarımda yağlanma, basenlerimden şikayetçiyim. İşte ya da obezite birlikteliğinde çok kiloluyum, kilo verdim ama bunlar gitmedi gibilerinden bir takım şikayetlerle geliyordu. Ya da işte senin bilinçlendirmenle beraber varis sebebiyle başvuran ki genelde çok büyük oranda varis içeren hastalar da lipödem tablosuyla geliyor. Bu şekilde yönlenim oldu. Biz de kendimizi bu konuda geliştirdik. Şimdi ben 15-16 yıldır profesyonel anlamda plastik cerrahi uzmanlığı yapıyorum. Ve çok büyük bir dominans artık son 3-5 yıldır hastalarımın da vücut şekillendirme cerrahisini oluşturuyor. Yani karın ve meme cerrahisiyle beraber vücut şekillendirme cerrahisi bir komponent olarak ya da kombin olarak geliyor. Ve artık olmazsa olmaza kombinasyonlarından biri de bizim ameliyatlarımızın liposuction oldu. İşte liposuction'ı çok yaparken ve yaptığımız sürece de izole liposuction hastaları genelde lipödem hastaları olarak başvuruyor. Nedir lipödem? Yani klasik tüm şu anda textbook demeyeyim ama internet sayfalarında ya da işte bilgilendirilme, doktor bilgilendirmelerinde ya da işte senin gibi bilgilendirme amaçlı video yapan arkadaşlarımızın yaptığı bilgilendirme bulunabilecek birçok tanım var. Ama Plastik cerrah gözüyle ağrılı selülit tablosu. Yani yağ metabolizma bozukluğuyla beraber vücudun alt tarafında demeyeceğim, üst tarafında, kolları da ilgilendirdiği zaman derece derece çıkıyor çünkü bu. Vücutta belli bölgelerde yağ depolanmasının bozulması, derinin buna adaptasyonuyla ya da adapte olamamasıyla şekilsizleşmesi, buna ileride lenf drenaj bozukluğunun eklenmesiyle beraber de ağrılı bir tablo alması.
Yani lipödeme doğru ilerleme söz konusu.
Bunu aynen.
Pardon, lenfo lipödeme doğru ilerlemesi söz konusu.
Lipödeme. Aynen. Bu neden önemli? Aslında bu tanımı bizde hani hastalık yoktur, hasta vardır ve teşhisi koyalım ki tedavi edelim mantığından gitmek lazım. Bu şimdi eğer biz hastaya yağ bozukluğu var hastada ve yağlanma oldu dersek o zaman sadece bu işi biz lenfatik drenaj bozukluğu gibi de değerlendirebiliriz. Liposuction yapalım geçti olur ama burada olay engellenebilir mi? Genetik yatkınlık ve genetik faktörler bunda %100 artık ispatlandı. Yani annesinde ya da halasında ya da teyzesinde lipödem olan bir kadın dominansı var. Özellikle erkeklerin değil kadınların hastalığı, onu vurgulayayım.
Evet, tabii. Kesinlikle.
Dolayısıyla böyle bir tablo olduğunda hasta kesinlikle anne ya da anneanne, teyze birinde bu lipödem tablosu var. Dolayısıyla bu tanıyla geliyor aslında. Genetik yatkınlık söz konusu. O zaman engellenemeyeceğini düşündüğümüzde bunu biz hafifletebiliriz. Hastanın bu gidişatını azaltabilirsek ve erken tanıyı koyup da multidisipliner yani çoklu doktor yaklaşımıyla bunu sağlarsak, hani varisi varsa varisini tedavi edersek, obezitesini tedavi edebilirsek ya da şişmanlığını, hastanın spor yapmasını arttırabilirsek. Çünkü tedavilerden en büyük sebep şeylerden biri, tedavi unsurlarından biri cerrahi tedaviye kadar işte diyet, beraberinde altta yatan metabolizma bozukluğunun giderilmesi, tiroid fonksiyon bozukluğuyla bir arada olabilir %50 oranında.
Fizyoterapi.
Fizyoterapi çok önemli. İşte lenfatik drenaj eklenmesi ve muhakkak yüzme gibi ciddi anlamda işte koşu gibi egzersizlerin eklenmesi ve diyet.
Evet.
İşte bunlarla beraber cerrahi tedaviye gidiyor hastalar.
Evet.
Ama cerrahi tedaviye gitmek için bile önce vücudun hazırlanması gerekiyor. O yüzden tanının çok erken ve doğru konulması önemli.
Evet. Burada yani ben kendi adıma hastaları nasıl cerrahi öncesi evrelerden kısaca bahsetmek gerekirse, bana da en çok hastalar bacaklarında ödem olduğunu, bacaklarının kalın olduğunu ve ince varislerle birlikte dokunmakla ağrılı olduğunu ifade ederek geliyorlar. Biz hastayı görüyoruz, ayrıntılı konuşup tıbbi öyküsünü aldıktan sonra muayene ediyoruz ve mutlaka burada vurgulanması gereken ayrıntılardan bir tanesi de hastalara mutlaka ayırıcı tanıda hem lenfödemden ayırt etmek lazım hem de venöz yetmezlik, yani toplar damar yetmezliği olup olmadığından ayırt etmek lazım. Bu amaçla da hastalara bacak toplar damar ultrason incelemesi, yani renk Doppler incelemesi yapılması lazım.
Çünkü aynen senin ifade ettiğin gibi hastaların bir kısmında hem varis hem lipödem var birlikte. Şimdi bu hastaya müdahale edilecekse burada kesinlikle bir multidisipliner, yani birden çok doktorun karşılıklı görüş alışverişi yaptıktan sonra hastanın tedavisinin planlanması en uygun. Belli bir aşamaya gelmeden önce biraz önce ifade ettiğimiz gibi diyetisyen, fizik tedavi uzmanları ve egzersiz programına hastanın dahil edilmesi gerekiyor. Ancak bir aşama var ki artık mutlaka cerrahi tedavi gerekiyor. Bir de şunu da vurgulamak lazım. Hastalarda bir kafa karışıklığı var. Tamam, tanısını farklı branşlardaki doktor arkadaşlar yapabilirler. Ancak lipödem ameliyatını hangi branşın doktoru yapar? Plastik cerrahi yapar.
Plastik cerrahi, tabii.
Bunu da bir netleştirmek isterim. Çünkü gerçekten ciddi bir kafa karışıklığı var. Bana da soruyor örneğin hastalar. Hocam siz lipödem ameliyatı yapıyor musunuz? Hayır, ben lipödem ameliyatı yapmıyorum. Bir kalp damar cerrahı olarak lipödem ameliyatını ve lipödeme yönelik girişimsel tedaviyi, cerrahi tedavi, plastik cerrahi branşı yapar. Peki hasta hangi evreye gelmişse hastaya bir ameliyat planlıyorsunuz?
Valla aslında önce dediğim gibi tanıyı doğru koymak gerekiyor. Tanıyı koyduk. Lipödem tanısı kondu. Genetik faktörler işte incelendi. Anamnez işte ilk baştaki tıbbiyenin A'sından başlandı. Anamnezi aldık. Annede, anada, baba, anneannede, teyzede var bu diyelim. Hastanın fizik muayeneyle koyuyoruz tanıyı zaten. Yani herhangi bir başka bir yöntemimiz yok.
Evet.
Yani MR'dır.
Kesin tanıyı koyacak bir spesifik özel bir tanı yöntemi yok. Bunu da vurgulamak lazım.
Tabii fizik ve dolayısıyla fizik muayene olduğu için tanıyı pratisyen hekim dahil her türlü uzman hekim koyabilir.
Aynı fikirdeyim.
Yani doktor olan, tıp doktoru olan herkes koyar bu tanıyı.
Yeter ki lipödemle ilgili yeterli bilgi sahibi olsun.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani bu aile hekimi de koyabilir.
Evet.
Normal dahili uzmanı da koyabilir. Genel cerrah da koyabilir. Ki zaten vasküler cerrahlar sizler bu konuda irdeleyip de koyuyorsunuz. Yani bana hasta hazır geliyor o durumda. Ondan önemini birazdan anlatmak isterim ben. Neden önemli vasküler cerrahın önce görmesi falan. Ama tanıyı fizik muayeneyle koyuyoruz. Koyduktan sonra işte hastanın burada en önemli şey aslında ameliyat endikasyonu hastanın iki majör sebebi var. Bir, kozmetik kaygı. İki, hastanın ameliyattan önce ve sonrasında ağrılı bir tablosu var. Yani bu ameliyattan sonra da devam edebiliyor. Bunu engelleyemeyebiliyorsunuz.
Evet.
Ama hastada şekil bozukluğu ileri evrelerde artı yağ dokusunun aşırı artıp metabolizmanın bozulmasıyla derideki portakal kabuğu görünümü, yani selülit tablosunun ağrı selülitin eklenmesi hastada hem bir özgüven sorunu yaratıyor, hem özellikle genç kızlarda ama her yaş grubu bayanda kılık kıyafet seçimini rahatsız ediyor. Sosyal problem yaratabiliyor. Artı yürüyemediğinden ve şiştikçe spordan uzak kalma, egzersizden uzak kalma hastada yatağa bağlı bile gelen hastalar var.
Tabii bir kısır döngüye giriyor hasta.
Aynen.
Çünkü hem ilerleyen kilo ile birlikte hastanın aslında ortopedik açıdan yürüme aksı değişiyor. İçe basmaya başlıyor, diz ekleminde problem başlıyor.
Kesinlikle.
Hasta yürüyemiyor. Yürüyemedikçe kilo artışı daha çok artıyor ve hasta bir kısır döngüye giriyor.
Kesinlikle.
Daha da ilerleyen aşamalarda da işte biraz önce bahsettiğimiz gibi lenfolipödem tablosuna kadar gelebiliyor.
Kesinlikle.
Burada da hem kozmetik açıdan hem de fonksiyonel açıdan bir fayda sağlıyor hastalara bu ameliyat.
Aynen, aynen, aynen. Yani diz protezine gelen 50-60 yaşında bir hasta yürüyemediğinden eklem dejenerasyonuna gelebiliyor, ortopediste başvuruyor. Yani ortopedist dize spesifik bakarsa, yani Bizim en büyük sorunumuz bence şu anda bu zaten hekimlerin. Yani genel bir pratisyen hekim gözüyle bakamıyoruz hastaya.
Evet.
Genel konsepte bakmak lazım. Yani dize geldi, dize baktınız ama hastada yaygın bir yağ dokusu metabolizma bozukluğu varsa o durumda hastanın ya biz bunu yaparız ama hani bu ameliyat olsan da bunun tedavisi de gerekir deyip ilgili uzmana gönderse ya da bir araştırma, lipödemden bir haber olmayıp da lipödemle ilgili bir bilgi sahibi olarak bunun yönlemini yapsa hastaya önce ve sonrasında faydalı da olacak. Yani bu önemli olan bu. Yoksa hastayı işte birçok cerrahi yöntem var. Konuşacağız onları ama cerrahi biliyorsun yani sen de cerrahsın. Sonuçta en kolay şey bizim için cerrahi yapmak. Yani hastayı ameliyat masasına yattıktan sonra bizim için en kolay iş bu.
Evet.
Ama ne kadar yararlıyız, fayda yarar ilişkisi önemli ameliyattan.
Evet.
Bunun için de öncelikle hastalığın engellenmesi, koruyucu hekimlik başlıyor. Ha, lipödemden korunabiliyor muyuz? Korunamıyoruz. Yani varsa genetiğimizde oluyor. Yavaşlatabiliyor muyuz? Yavaşlatıyoruz. Ha, yavaşlatmanın rolü de biraz önce dediğimiz gibi tanıyı doğru koymak, erken koymak, hastayla uyum içinde olmak, hastayı motive etmek, hastanın bunun bir rahatsızlık olduğunu, bunun bir sıkıntı olduğunu anlatıp hastanın motive kalarak yani sporla, diyetle, egzersizle, cerrahi öncesi ve sonrası uyum problemi yaşamadan bunu yürütmesini sağlamak.
Evet. Evet. Peki ameliyat için hasta başvurdu. Bu hastanın, yani lipödem tanısı konulmuş bir hastanın bir plastik cerrah tarafından ameliyat edilmeden önce sanırım mutlaka bir, işte biraz önce söylediğimiz gibi bacak toplar damar ultrason renkli Doppler incelemesinin yapılması gerekir diye bakıyorum ben kendi gözümden.
Ben nasıl yaklaştığımı anlatayım istersen.
Sen hastayı ameliyata nasıl hazırlıyorsun?
Ya ben dediğim gibi hasta genelde tanısını konmuş gelen hasta grubu var. Yurt dışı hastaların dominansında özellik bu.
Tamam.
Yani hasta biliyor. Ama Türk hastalarda, yani Türkiye'den gelen hastalarda bilinç düzeyi yok. Yani çok daha az yurt dışına göre. Dolayısıyla %20-30 hasta son zamanlarda bilgili geliyor. O zaman eğer izole olarak yağ metabolizma bozukluğu varsa tanıyı biz koyduysak bunu anlatıyoruz hastaya. Ama ben hani şey aramıyorum. Mesela sorgulamamda anamnezimde işte hipotiroid fonksiyon bozukluğunu sorguluyorum. Ya bu önemli. Birliktelik var. İşte çünkü ek olarak bir miksödem tablosu var mı yok mu ona bakmak gerekiyor. Benim işim değil ama en azından onun tedavi olması gerekiyor. Hastanın altında eğer Hashimoto gibi ya da hipotiroidi gibi bir semptom varsa, Eutirox gibi ilaç kullanıyorsa buna bağlı ya da bir hipotiroid semptomları çok uzun zamandır varsa buna lipödeme miksödem de eklenebiliyor. Bu önemli bir ayrıntı.
Evet.
Bunun işte ilgili branş arkadaşıma yönlendiriyorum. Ama benim için diyelim hasta geldi, tanıyı koydum. İşte evre 3 lipödem. Nedir evre 3? Yani evrelerini burada klasik olarak anlatmanın bir anlamı yok ama dediğin gibi alt tarafta hastanın genelde alt tarafta bayan dominansıyla olan kalça basenlerde dize kadar kısımlarda uyluk dahil yağ birikimiyle karakterize olan, simetrik yağ birikimiyle karakterize olan bir tablo bu, bir hastalık. Neden önemli? Aslında işte hep alt ekstremiteye spesifik kalıyoruz ama ya bu işin evre 5'in esprisi üst ekstremiteye geçti. Kollarda da bu tablo varsa ki ben bunu şöyle algılıyorum. Büküm yerleri önemli burada. Yani kasıktan itibaren lenfatik drenajın bizim bunun metabolizmasına girmeyeceğim ama lenf dokusu nedir, ne yapar?
Evet.
Akkan dediğimiz o merkezin vücuttaki artıkları toplayan, merkezde blokaj olabilecek yerlerde lipödem oluyor. Neden görüyoruz? Sırf alt ekstremitede değil bu işte. Kollar eklendi mi evre 5 oluyor. Ama burada kural şu, benim gördüğüm hastalarda ve yazılanlarda da ayak bile etkilenmiyor.
Evet.
Hasta, bu çok önemli bir şey. Yani bu hastalar bunu kendileri tanılarını şöyle koyabilirler.
El ve ayaklar korunuyor ve lipödemli dokuyla normal dokuyu birbirinden ayırt eden keskin bir hat oluyor.
Korunuyor. Kesinlikle. Eldiven çorap tarzındaki o nöropati olayı vardır ya bizde.
Evet.
Onun tam zıttı, onu çıkar. El bileğine kadar üst ekstremitenin artı ayak bileğine kadar kasıktan tüm alt ekstremitenin, alt kısmın etkilendiği ve çok şiddetli bir geçişin olduğunu görebilirsin. Yani kalçayla dize kadar olabilir lipödem tablosu. Kalçadan alt ekstremite total etkilenebilir. Kalça hiç etkilenmeden basen direkt sadece dizden ayak bileğine kadar etkilenmiş lipödem tabloları var evre 4'e giren.
Evet.
Ama ayak bileğinde sanki bir kemer gibi kesilmiş ve inceliyor. Hasta bunu gördüğünde aslına bakarsan lipödem tanısını kendi koyabilir.
Evet.
Ama onun işi değil. Dolayısıyla lipödeme ne zaman ameliyat yapalım ya da ne zaman müdahale edelim? Dediğim gibi hasta öncelikle altta yatan sebep saptanabiliyorsa ya da saptanabilen sebepler varsa yönlenecek. Neye yönlenecek? İşte genel cerrahi yönlenecek, dahiliyeye yönlenecek, diyetini regüle edecek, spor aktivitesi yönlendirilecek, hasta buna motive edilecek ve sonra hastaya ben yanındayım. Yani bu tedavi edilebilir bir şey değil. Yani bunun kesin bir tedavisi yok ama iyileştirme için seanslar halinde aşama aşama yol alacağız diyorum ben. Ve ondan önce tehlikelerini anlatıyorum. Neden? Şimdi lipödemin tedavisi majör 2 tedavisi var aslında. Liposuction artı aşırı deri büyüklüğünde olduğu durumlarda da debulking dediğimiz küçültme cerrahileri. Yani kesip dokuyu çıkarıp ki lenfatik drenajda da kullanırız biz genelde bu lenf ödem tablosundaki ameliyatlardan da buna benzer ameliyatlar yaparız ama kesip dikmek olayı biraz katastrofik.
Evet.
Yani hasta için çok istenmeyen ameliyatlar, çok ağır ameliyat, travmatik ameliyatlar biliyorsun.
Çok travmatik.
Genelde bu tip hastaların bizden beklentisi 3-5 tane delikten girerek işte hocam bu yağı alalım, benim bacağımda ben bir etek giyeyim, ben bir pantolon giyeyim ya da giydiğimde yanımdan şöyle şeyler çıkmasın şeyle oluyor, isteğiyle oluyor.
Evet. Evet.
Ben bu hastalar olduğunda evre 1, 2 tüm hastalar dediğim gibi aslında evre 1, 2'lerdeki her evre hastaya müdahale edebiliriz biz. Ama evre 2'yi yakaladığımızda hasta uyumuyla beraber sonuçlar daha iyi oluyor. İlerlemeyi engelleyebiliyorsunuz.
Evet.
Önemli olan bu.
Yani burada da her hastalıkta olduğu gibi aslında erken tanı ve erken müdahalenin önemi ortaya çıkıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Anladığım kadarıyla hastaya evre 2'deyken bile ameliyat edilebilir ve estetik sonuçlar buna bağlı olarak daha iyi olur. Evre 3-4'e gelmişse hasta, biraz geç kalmışsa ya da çok uzun süredir lipödemle birlikte artık yaşamayı deyim yerindeyse kanıksamışsa ve anca bir hekime başvurabilmişse o dönemlerde de tabii ki plastik cerrahinin üreteceği çözümler var.
Ameliyatın amacı önemli aslında. Yani hasta evre 2'de genelde kozmetik amaçlı geliyor.
Evet.
Yani bizim hasta spektrumumuz oluyor. Yani de yağ birikmiş diyor. Lipödemi anlattığınızda anlıyor ama onun kafasındaki olay o yağın, o bacağın incelmesi.
Evet.
Ama 2 ve üzerine çıktıktan sonra artık 3, kollar etkilendi 4 ya da alt tarafı olduğunda olay kozmetikle beraber yaşam kalitesi oluyor.
Fonksiyonel.
Tabii yaşam kalitesi oluyor.
Hastanın yaşam kalitesini yükseltmek ve fonksiyonel olarak hastaya bir fayda sağlamak.
Tabii hasta çalışamıyor mesela. Yani hasta geliyor, yürüyemiyor, araç kullanamıyor ya da hasta yürüyor, araç kullanıyor, tamam şiş ama giydiği yakışmadığından sosyal problem yaşıyor.
Yürüyemiyor.
Yani çalıştığı ortamda mutlu olmuyor, özgüven eksikliği yaşıyor. Bunların hepsi amaca yönelik olan cerrahiler.
Evet.
Yani o yüzden amacımız çok önemli. Erken tanı gold standart ama konamıyorsa her cerrahin tedavi için bir şans var ama ki mutlak tedavisi yok.